Ömer yok diyorum Bahar. Kimsem yok. Sen gitme canım kardeşim. Ne olur gitme.
Sonra ne oluyor?
Sen geliyorsun. Ağlama diyorsun. Gitmedim ki ben.
Sonra?
Geldim diyorsun. Elimi tutuyorsun. Geldim. Bir daha bırakmayacağım seni.
Sonra?
Sen de gidiyorsun. Yalandı hepsi diyorsun. Yalvarıyorum. Hepsi mi yalandı? Gidiyorsun Ezel. Bırakma ne olur.
Değildi yalan. O zaman yalan değildi.
Kenan?
Eyşan neredesin?
Haklıymışsın. Haklıymışsın.
Neredesin? Sana bir şey yaptılar mı?
Hayır. Seni hep sevdim dedi. Seni güzel gördüm dedi hep.
Kim Ezel?
Tekrar beraber olacağız dedi.
Tuzakmış.
Evet.
Neredesin?
Buradalar. Ramiz gelmiş. Beni yem yapacaklarmış.
Sana verdiğim telefon yanında mı? Onu aç, ben seni oradan bulurum.
Kenan.
Söyle canım benim.
Kurtar beni. Nasıldım?
Tek başına gelecek.
Beni kendi kurtarmak isteyecek.
Ona hep aşık kal diye.
Kaldım zaten. Kaldım zaten Ezel. O yüzden buradayım. Ne yapıyorsam o yüzden yapıyorum.
Ne yapıyorsan çok iyi yapıyorsun Eyşan. Yine.